Sayın Cumhurbaşkanım, sizi çok iyi gördüm. Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, şunu çok merak ettim başından beri programın. Böyle gençler, buradakiler 21-22 yaşında. Ah şu yaşlarda olsaydım dediniz mi? Keşke bu yaşlarda olsaydım dediniz mi salona bakınca? Tekrar gençliğe bir dönseydim dediniz mi?
Nasıl istemeyiz?
Şimdi müsaadenizle salonda tabii size soru sormak isteyen çok genç var ama illaki zaman dahilinde hepsine yer veremeyeceğiz. Müsaade ederseniz ilkiyle başlayalım.
Başlayalım.
Haydi başlayalım o halde.
Sayın Cumhurbaşkanım, İstanbul'un her sokağında iziniz var, her köşesini tanıyorsunuz. Ara ara İstanbul'da mesai saatleriniz oluyor. İstanbul'a geldiğinizde özellikle gitmek istediğiniz bir yer var mı? Sizi dinlendiren.
Şimdi İstanbul'da eserlerimiz de zaten dinleniyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi, şimdi burada sık sık programlarımız oluyor. İstanbul Kongre Merkezi burası. Tabii bir de Atatürk Kültür Merkezi var. Atatürk Kültür Merkezi için de maalesef bu malum camia solaklar dediler ki burasını yapamayacaklar. Ve biz Atatürk Kültür Merkezi'ni geçmişinden çok daha iyisini, çok daha güzelini yaptık mı?
Yaptınız.
Yaptık. Şimdi orada bütün eserler sergileniyor ve onları tabii izlemek için biz de oradaki programlara katılıyoruz. İstanbul'un ayrıca Murat Kurum kardeşimizin bakanlığı döneminde yapmış olduğu eserler var. Ne onlar? Millet bahçeleri. Ama şimdi Ekrem Efendi o millet bahçelerini bilmez. Ve Atatürk Havalimanı'nın içerisinde millet bahçesine başlandı, onu mahkemeye götürdü ve oranın yapım sürecini durdurdu. Ama Allah'ın izniyle onu biz şimdi seçim sonrası yoluna koyacağız.
İnşallah.
Başka ne istiyorsun?
Son olarak başkanım,
Bak bir de arkanda bir yer daha var, Kız Kulesi.
evet.
Orayı da restore ettik.
Evet.
O da hizmete girecek.
Evet. Gençliğinizde İstanbul'da en fazla vakit geçirdiğiniz yerle şu an İstanbul'da özlediğiniz yer aynı yer mi?
Aynı yer olur mu? İstanbul o kadar değişimden geçti ki, bütün bu değişim süreci içerisinde yenilenen İstanbul'da bu yenilenme harekatı ile beraber o yenilenen yerlerde Oraların son hali nedir? Buna baktık ve son haliyle oraları gezip gördük. Şimdi üstümüzde bizim Muhsin Ertuğrul var. Bu Muhsin Ertuğrul ufacık bir yerdi. Orayı biz burayı yaparken orayı da yaptık. Onun için ne gösteriler yaptılar. Ama biz onların gösterilerine bakmadık. Orayı yaptık, bitirdik ve tekrar tiyatro severlerin hizmetine sunduk. Nasıl?
Çok iyi başkanım.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sağ ol.
Sayın Cumhurbaşkanım, bana sanki siz böyle Fatih, hani tarihi çok seviyorsunuz ya, Sultanahmet, Topkapı Sarayı, Ayasofya, oraları görmeyi daha ziyade tercih eder misiniz gibi geliyor.
Ayasofya'yı zaten onu son acı halinden bu mevcut Ayasofya'yı Kebir haline dönüştürdük. Tabi oraya gitmeden olmaz. Gidiyoruz ve Ayasofya'nın şimdi son halini görmenin mutluluğu, bahtiyarlığı içerisindeyiz. Tabi bir taraftan da Sultanahmet bir başka güzel oldu. Süleymaniye hakeza öyle. Fatih'imiz hakeza öyle. Buraları gezmeden, görmeden olmaz. Eyüp Sultan hakeza öyle. Dolayısıyla buralarda aynı şekilde gezerek, görerek son durumları nedir? Bunu da görüyoruz ve İstanbul'da tabii bizim bıraktığımız İstanbul aynen durmuyor. Çünkü bu zat İstanbul'a bir şey katmadı ki. Verdiği bir şey yok. Sen bir İstanbullu olarak böyle bir şey gördün mü İstanbul'da? Biz CHP'yi çöp, çukur, çamur olarak hep tanımladık. Şu anda gene aynı. Gene aynı. Bakıyorsunuz, şöyle bir asfalt dök ya. Yok. Her taraf çukur. Ama inşallah pazar günü devran Allah'ın izniyle değişecek. İstanbullu bir 5 yıl daha bu adama İstanbul'u vermez. Şimdi biz yeniden İstanbul diyoruz ve inşallah İstanbul'u gerçek sahiplerine teslim edeceğiz.
Sıradaki soruyu alalım mı?
Ben sizlere siyasi bir soru sormak istiyorum.
Tehlikeli.
Evet. <laughs> Şimdi malum Biz CHP'nin başına gelen en trajikomik genel başkanın Bay Bay Kemal olduğunu düşünüyorduk. Fakat gelen gideni aratır derler. Hakikaten de öyle oldu. Daha kötüsü de varmış dedik ne yazık ki. Şimdi gençlere darbe çağrısı yapan bir genel başkanla karşı karşıyayız. Bu durum gerçekten çok üzücü. Siz gençlerin demokrasiye nasıl sahip çıktığını, gençlerin demokrasiyi nasıl koruduğunu iyi biliyorsunuz. Biz bu ülkenin gençleri olarak, biz bu ülkenin gençleri asla meşru olmayan bir işe bulaşmayız. Gençlerle darbe kelimesini yan yana getirenlere hiçbir şekilde fırsat vermeyiz. Size sorun, CHP'de bulunan bu demokrasi açığının kapatılmasına yönelik ne gibi bir, onlara ne önerirsiniz?
Benim tavsiyem, güzel bir yerden yakaladınız. Pazar günü bunları bir daha dönmemek üzere sandığa gömmek. Ve şimdi bu salon hepsi oy kullanacak. Değil mi? Dolayısıyla buradaki genç kardeşlerim bunları bir daha dönmemek üzere eğer sandığa gömerse
İnşallah.
zaten Bay Bay Kemal tekrar dönmek istiyor. Belki onun yolu da açılır. Vatandaşlarımın benim İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de bunlara bir daha yol vermeyeceğine inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ ol. Sağ ol.
Öncelikle genel seçimlere giderken gençler üzerinden bir politika yapılmaya çalışıldı. Fakat daha sonra hem sandık sonuçlarında hem de gençlerin size olan ilgisinden gördük ki biz gençler sizi çok seviyoruz. Ve şimdi yerel seçimlere giderken gençlerle ilgili hiç kimse ağzını dahi açamıyor, konuşamıyor. Bunun sizin biz gençlerle olan gönül bağınızla ilgisi olduğunu söyleyebilir miyiz? Ve Sayın Cumhurbaşkanım, sizin biz gençlere olan bu ilginiz, sevginiz şaka mı?
Sakın şaka olmasın ha. Ben gençleri çünkü çok seviyorum. Hala gencim. Ve gençlere olan bu ilgim, alakam, sevdam, gençlerle olan aramızdaki muhabbet bizi güçlü kılıyor. Şu anda şu seçim kampanyasında diğer genel başkanların hiçbirisi benim kadar ülkeyi dolaşmadı. Hepsi yan gelip yatıyor. Biz ise çalışıyoruz. İşimiz var. Nedir? Yerel seçimler. İnşallah bu yerel seçimlerden de Türkiye genelinde inşallah en büyük oyu biz toplayacağız. Ama benim derdim İstanbul, Ankara, İzmir. Tamam. Bunu halledersek bunun tadına doyum olmaz.
Siz halkla birebir iç içe olmayı ve o göz temasını seviyorsunuz. Yani mitinglerde. Miting meydanları ne dedi bu seçim öncesi? Zannediyorum 50 küsür. En son dün 52 demiştiniz.
Miting meydanları maşallah çok çok iyiydi. Yağmur demediler, çamur demediler, kar demediler, meydanlara geldiler.
Şunu sorayım Sayın Cumhurbaşkanım. Bu salonlardan geleceğin Recep Tayyip Erdoğan'ları çıkacak mı? Ne görüyorsunuz?
Çıkmaz olur mu ya? Buradan Allah'ın izniyle ne Recep Tayyip Erdoğanlar çıkacak.